Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> tamı tamına bir haftadır video çekmiyorum. Bakın bir haftadır. Bir dakika. Neyse. Oğlum oyunun sesi ayarlardan kapatalım. <coughs> Bugün sizlerle birlikte Lake of Evil oynayacağız. Türk yapımı bir korku oyunuymuş. Bunu bana arkadaşım önerdi. Kanka dedi, bayağı iyi bir mobil oyunların kralı işte. Mobil yani en iyi korku oyunu dedi. Ben de sizlerle birlikte bugün bunu oynayacağız. Yine her zamanki gibi bir haftaya yakın video çekmemişim. Bir bakmışım 6 gündür video çekmemişim. Ben de bugün sizlerle birlikte Lake of Evil oynayacağım. Hadi bakalım. Başlayalım. Şu an gidiyoruz. Oo ama güzel yapmışlar ha. Araba bu arada ilk defa oynayacağım ha. Şu an arabayla gidiyoruz. Yani bir şey yok yani. Şu an nereye gidiyoruz? O hızda nasıl durmayı başardı lan araba? Bir dakika. Oha! <laughs> Anana uğradın, servisler falan filan da gitmiş. Arabam bozuldu ve telefonum çekmiyor. Gidip yardım aramalıyım. Türkçe dil de varmış. Yardım arayacağız. Oğlum. Bu köyde harbiden oğlum bu ne lan? Arkamız boş. Bura şey değil miydi? Açık değil mi? Neyse. Ya bu köyde bizi ağzımıza sıçarlar yani. Burada yardım arayamayız. Ben size söyleyeyim. Şuna bak oğlum. Ananı avradını. Burada yaşayan adamı aramak istiyorum ya. Harbiden de köy güzelmiş. Evi kontrol edeyim. Posta kutusundaki notu oku diyor da. Eve giremiyoruz. Oo! Burada keyif yapıyorlar lan. Kolaları hazır, le kola mı bunları da. Oturup çay içiyorlar. E posta kutusu nerede birader? Oğlum posta kutusu nerede lan? Bir dakika, biz videoda mıyız? Ha tamam. Oğlum posta kutusundaki not nerede? Şurada kim lan? Aa evet, burada kimmiş. Eğer evde değilsen beni göl kenarındaki kulübede bulabilirsin. Taş patikayı takip ettiğinizde göle ulaşırsınız. Tamam. Taş patikayı takip edersek köye ulaşırmışız. Şimdi taş patika nerede? Oha, tekte buldum lan. Taş patikayı takip edelim bakalım. Oğlum köy de büyükmüş lan.
Hayvan gibi köy yani. Bu köy değil yani bu arada. Bu arsa. Dedemden kalan arsa olsa ben burayı satarım yani. 5 milyona, 5-6 milyona okuturum burayı. Milyon ama he. Bin demiyorum, milyon. Eder zaten. 10 milyon bile eder buraya. Ciddi yani, söylemiyorum. Masanın üzerindeki notu oku. Şu mu? Tamam. Normal şartlar altında son zamanlarda gördüklerim aklımı kaybetmeme yetmeliydi. Ancak geçmişteki sıradan hayatımı geride bıraktığımın farkındayım. Bütün bunların bir noktada bitmesi gerekiyor. Daha fazla dayanabileceğimden emin değilim. J. Ne oldu ki oğlum? Evin anahtarı burada olmalı. <clears throat> Evin oğlum zaten nereden buldum derseniz küçücük ev yani, burada bulunur. Zaten ben buraya baktığımda gördüm o anahtarı. Oha. Burası çimen, burası tahta. Neyse, yapım aşamasında. Bu ne oğlum? Kusmuk gölü mü, zehirli göl mü, asitli göl mü, neyse. Gölün ağzına sıçmışlar ama var ya, harbiden var ya, bu tarafı var ya, 10 milyona rahat okutursun. Şu suyu biraz düzelttiğim mi tam mükemmel. Anahtarı kullanarak eve gir diyor. Tamam, girelim. İnşallah oradaki canavarlar beni Çinçen hancı yapmaz da. Ama oğlum bana arkadaşım dedi. Oyun biraz kısa dedi. Oyun bitirmesi kolay dedi. Bir de kısa dedi ama bayağı iyi dedi. Şimdi bu eve gireceğiz galiba. Uy. Evet. Selamun aleyküm. Amacımız çalıp çırpmak değil, yıkıp kırmak değil sadece. Yani bak ananı satayım. Altıma sıçıyorum şu an. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Bu ne lan, burada niye kan var? Vişne suyu mu lan bu? Şaka şaka. Oğlum altıma sıçtım. Bura açılıyor mu? Yok. Oğlum bunlar kilitli. Oğlum bunlar kilitli ya. Ben nereye gireceğim oğlum? Bu çöpe mi gireceğim? Şurada tablomuz var. Şöyle ev güzelmiş. Aa, buraya gidelim lan, dur. İki tane not var. Notları oku diyor. Birincisinden başlayalım. Sanırım gölde istemeden bir şey uyandırdım. Bu dünyaya ait olmaması gereken bir varlığı o günden beri karanlık kabuslar yakamı bırakmadı. Evde bana ait olmayan eşyalar buluyorum. Bence her şey evin eski sahibiyle ilgili hakkında dedikodular duymuş. Ama umursamamıştı. Evde görünen şeylerden kurtulursam, yani konuşamadım. Belki bu kabus biter. Aklımı kaybediyorum. <clears throat> Şimdi anladığıma göre bir tane adam buranın sahibiymiş. Sonra buradan burayı terk etmiş yani. Bura bir cinli gibi bir yermiş. Biz neden burada duruyorsak artık. Burada istemeden bir şey uyandırmış eski evin sahibi galiba. Yani lanetli eşyaları toplayıp bu laneti yakıp duracağız yani. Ondan sonra da köy yani bura huzura verecekmiş. İkinci notu okuyalım. Lanetle ilgili olabilecek nesnelere not almalıyım. Onları yok etmek laneti kaldırmamı sağlayabilir. Bıçak mutfakta. Bura mutfak mı? Çıkamadım lan. Tamam, bura mutfak. Manken kafası, balta, bir çeşit büyük kitabı, mezar taşı. Büyük ihtimalle... Oğlum dur lan, çıkamıyorum. He tamam. Büyük ihtimal. Aa bak, evet. Şimdi diyecektim bak, bu notu okuduğumuz zaman buralar açılacak zannettim. Ama harbiden doğru. Ananı! Ocak yandı lan. Bir şey diyeyim mi? Nasıl yanabiliyor oğlum? Burada hiç kimse de yok yani. Burada bir şey mi biri mi yok. Şimdi ilk önce bıçak demişti değil mi? Şuraları açıp buradan bıçağı alıyoruz galiba. Açamıyoruz. Aa burada. Aa burada. Oğlum neden bu kadar korkunç ya? Balta. Balta bulacağız böyle. O ne? Ben oraya gitmem, orada biri var. Yemin ederim orada biri var. Hassiktir. Arkadaşlar ben gözümü kapatıyorum. Bismillah. Ananı satayım. Oğlum var ya çok korkunç. Hem manken kafasıymış. Biraz fazla sessiz yani, biraz kafanızı patlatmış olabilirim. Manken kafasıymış lan. Ben de buranın sahibi zannettim. Buraları açabiliyor muyuz? Evde backroom sesi çıkması normal mi? Bakın. Vırr diye ses çıkıyor. Eski ev olmasına rağmen doğalgazlar çalışıyor galiba. Aha. Oğlum vallahi billahi altıma sıçıyorum şu an. Abo. Burada jumpscare yemedik. Oğlum bu korkunç ya. Bu ses çok korkunç ya. Ya bu ne oğlum? Ha, mezar taşı diyor.
Bir dakika. Tüm lanetli nesneleri topladın. Laneti kıracağım. Kırmak için şey yapacağız işte. Lanetli eşyaları göle at diyor. Kapıdan dışarı çıkabilirsin diyor. Bu ne oğlum? Oğlum boklu su yapmışlar lan. Bu ne? Onun orada. Şu bak, burada boklu su var. Burada adam dalak böbrek ne varsa içine bırakmış. Neyse artık kapıdan, bak kapıdan dışarı çıkarken inşallah jumpscare yemem. Şu an gözümü kapatacağım. Tamam. Gözümü kapattım. Tamam. Tamam, güzel. Jumpscare yemedik. Şimdi nesneleri göle atlıyor. O yeşil göle atacağız galiba. Ondan sonra laneti büyük ihtimalle yok edeceğiz. Harbiden de kısaymış lan oyun. Oyun harbiden kısaymış. Videodayız değil mi hala? Tamam. Bu sefer alıştım çünkü videoda olduğumuzu biliyorum. O yüzden fazla bakmıyorum artık. Şimdi bunları nesneleri iskeleden göle at. Oğlum ben buradayken vallahi billahi burada kan yoktu. Birini öldürmüşler. Aha, laneti yaktık. Ve main menu diyor. Ve oyun bitti. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten de baya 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 mükemmel bir korku oyunu oynadım. Yani şu ana kadar mobile oynayacağınız en güzel oyunlardan biriymiş. Yani arada sırada böyle güzel korku oyunları oynayacağım. Hatta bunu speedrun da yapabilirim. Bu biraz kısaymış. Yani 2-3 dakikada bitirme falan filan da yapabilirim. Yani abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Gerçekten bayağı çok beğendim bu oyunu. Sizin de oynamanızı izin ve yani oğlum ben müdür müyüm de izin veriyorum falan filan. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. İzin veriyorum dedim lan. Tavsiye ederim diyecektim. Oyunun adı Lanetli Gölde Bir Gece, Lake of Evil. Ama arkadaşlar bu oyunda Play Store'a yazdığınızda çıkmıyor. Nedenini söyleyeyim mi? Oyun kaldırılmış. Ben Google'dan şeyden yükledim. Happy Mod'dan yükledim. Siz Teknopolis'ten ya da Happy Mod'dan ikisinden birini yükleyebilirsiniz. Oyun eskiden Play Store'daymış ama kaldırılmış. Anlamadım ya neden kaldırıldığını. Neyse, bir videodan bu kadar. Daha fazla like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Gece 3 videosu çekemedim maalesef ama çekeceğim. Söz veriyorum. Görüşürüz. Bay bay.